Değil mi? Yazılıda gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Şimdi iki ile üç arasındaki sürtünme katsayısı ne kadarmış? sıfır ikiymiş değil mi? Hemen bu aradaki sürtünme kuvvetini F S'yi hesaplayalım. Bunu şöyle koyu kalemle yazalım. Sürtünme kuvveti K çarpı M G'den sürtünme kuvveti sıfır iki çarpı iki çarpı on, dolayısıyla sürtünme ne yaptı arkadaşlar? Efendim dört Newton yaptı değil mi? dört Newton. Şimdi gençler, sürtünme kuvveti dört Newton aradaki F S dört Newton ise on üç ile çekiyorsanız bakın sürtünme kuvveti daha küçük değil mi? Yani bu sistem, bu iki cisim birbirine yapışık mı hareket eder, ayrı mı hareket eder, bağımsız mı hareket eder? Nasıl hareket eder? Tabii ki ayrı hareket eder değil mi? Çünkü bakın üstteki sürtünme kuvveti küçük. Yani biraz önce gösterdiğimiz gibi, biraz önce derken önceki videolarımızda gördüğünüz gibi aradaki sürtünme kuvveti küçükse, değil mi? Sürtünme kuvveti küçük, hareket bu bakın. Aşağıdan on üç ile çekiyor değil mi? Yukarıdaki aradaki sürtünme küçük, hareket bu. Dolayısıyla bunlar kaymadan birlikte hareket eder mi? Hayır, hareket etmez. Beraber hareket etmeyecek değil mi? Bağımsız hareket edecek. Peki arkadaşlar iki kilograma, yukarıdaki iki kilograma etki eden kuvvet nedir burada? Sadece dört Newton'luk sürtünme kuvvetidir değil mi? O zaman yukarıdaki bağımsız hareket edecek dedik. Buna K, buna L dersek K ve L'nin ivmeleri farklı çıkacak. Beraber hareket etseydi ortak ivme olacaktı. İvmeler ortak olacaktı. Ama şimdi ivmeleri farklı olacak. O zaman K'nın ivmesini hesaplarsak F net eşittir M çarpı A K'dan net kuvvet dört, kütle iki, K'nın ivmesi iki Newton bölü kilogram çıkacaktır. L'ninkini hesaplayalım. Arkadaşlar L'deki durum şu, bakın L'ye dikkat. on üç buradan çekecek, on üç Newton. Fakat bir de yukarıda harekete ters yönde yine burada bir sürtünme kuvveti var, dört Newton. O zaman buradaki net kuvvet F net arkadaşlar on üç eksi dört kadardır. Yani net kuvvet on üç müdür? Hayır. Net kuvvet on üç değildir. Aşağıdan on üç, aradan da dört Newton'luk sürtünme kuvveti etki ettiği için buradaki net kuvvet dokuz Newton kadardır. O zaman üç çarpı A L'den L'nin ivmesi üç Newton bölü kilogram çıkacaktır. Bakın ivmeler farklı çıktı. İvmelerin farklı çıkmasından kaymadan birlikte hareket eder mi? Hayır etmez. Bunu ispatlamış oldum.
iki kilogramlık cismin ivmesi iki mi? Evet iki. Onu da ispatladık. Ve net kuvvet aşağıdaki üç kilograma uygulanan net kuvvet sadece on üç mü? Hayır. Arada bir de ne var? Ters yönde sürtünme kuvveti var. Ve dolayısıyla sürtünme kuvvetinden dolayı aradaki net kuvvet arkadaşlar on üç değildir. Onun için de bu da yanlıştır. Cevap yalnız iki olacak. Evet.